Gakkomsun denilmez, gakkoş.
Seçim meydanları, milyonlarca seçmen, güçlü bir hitabetin en önemli unsuru da sağlam bir ses tonu.
Ses tonu ve ses gürlüğü hitabetin dediğim gibi güzelliğini öne çıkartır. Ya pozitif anlamda etkiler.
Türkiye adım adım referanduma gidiyor. Siyasetçileri yorucu programlar, sürekli seyahatler ve uykusuzluk bekliyor. İşte bu en çok ses tellerini zayıflatıyor.
Hazır mısınız? Maşallah.
Bu yoğun tempo içinde ses tellerini korumak mümkün, hem de en güzel kış meyvelerinden ayvanın çayıyla.
Ses tellerinizi kuvvetlendirmek için yapacağımız tarifin malzemeleri bir hayli basit. Önce ayva ile başlayacağız. İki tane ayva seçiyorum. Sırada şifa gibi bir bitki var. O da zencefil. Yine taze zencefilden de şöyle bir parça alıyorum. Tarifimde sadece iki baharat var. Onlardan biri çubuk tarçın, diğeri ise karanfil. Onları da sepete ekliyorum. Bal. Balı da alıp karışımımıza kattıktan sonra daha güçlü ses tellerinin şifası için tüm malzemeler hazır demek. Onu da sepete atıyorum.
Yapılışına gelince.
Kürümüz iki tane ayvayı alıyoruz, ikiye bölüyoruz soyduktan sonra tabii ki. Üzerine 10-15 tane karanfili saplıyoruz. 3-4 çubuk taze kabuk tarçını da tencerenin içerisine atıyoruz. Daha sonra küçük parça bir zencefil, yani yarım kibrit kutusu kadar diyebiliriz. Zencefili de soyduktan sonra yine tencerenin içerisine atıyoruz. Yarım litre su da kaynatıyoruz. Yoğun kıvam aldıktan sonra altını kapatıyoruz tencerenin ve magımızın içerisine ya da kupamızın içerisine çay kaşığı ya da bir çorba kaşığına kadar bal koyuyoruz ve daha sonra süzgeçten geçirerek kürü ilave ediyoruz ve karıştırarak içiyoruz.
Ayva çayının gün boyu içilmesinin de hiçbir zararı yok. Liderler içinse önemli olan konuşmaya başlamadan hemen önce içmek.
Niye ağladılar?